Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Özür dilerim.
Önemli değil.
Çok ısrar etti. Ali Bıçakçı kıramadım. Ben kıramadım Emir.
Evet, fark ettim. Israrcı biri kendisi. İstediğin alana kadar durmayanlardan.
Tamam Emir, şimdi Ali Bıçakçı'dan konuşmayalım. Yemekler nasıldı?
Şahane. Ama mutfak kapandı.
Mutfak kapanmış olsa da sen karizmanla bana bir şeyler ısmarlarsın diye düşünüyorum.
Hallederim. Yeter ki sen iste. Bakar mısın? Biliyorum saat çok geç oldu.
Tabii Emir Bey.
İngilizler buna karizma diyor.
<laughs> Ne yaptın Emir? Anlaştın mı bir hastaneyle?
Henüz anlaşmadım.
Benim yüzümden.
Benim yüzümden istifa ettin değil mi?
Efsun, sana defalarca söyledim. Senin yüzünden değil.
Emir, ben de sana defalarca söyledim. Benim o klinikte gözüm yok. Ben gideceğim. Orası sana kalacak.
Bak, benim derdim seninle değil. Benim derdim babamla. Sen olmasan da oraya başka bir ortak getireceklerdi zaten. Biliyorum bunu.
Benim gibi bir baş belası da tuzu biberi oldu değil mi?
Armağan Hanım, size daha önce de söyledim. Rekabeti de, mücadeleyi de severim. Ha, Ali Bıçakçı'nın derdi neymiş seninle?
Bir derdi falan yok. Şu an bizim bir derdimiz var. Şimdi sen klinikten ayrılırsan...
Yanlış anlama yani. Ne, ne hakkında konuşmak istemiş mesela?
Kim?
Ali Bıçakçı ne konuşmak istemiş seninle?
Ya öyle havadan sudan işte bir şey yok. Şimdi Emir...
He, havadan sudan. Başka bir şey yok yani.
Emir neden bu kadar taktın Ali Bıçakçı'ya? Biz şu an çok önemli bir meseleyi konuşuyoruz.
E biz havadan sudan ertelenen bir sebepten dolayı geç yapıyoruz ya bu konuşmayı.
Sen kıskanıyorsun.
Kim?
Sen, sen Ali Bıçakçı'yı kıskanıyorsun. Senden daha gözde bir cerrah.
Benden daha ne?
Senden daha gözde bir cerrah. Adamın teknikleri sempozyumlarda konuşuluyor. Ameliyatları canlı izleniyor. Evet.
Bak bir kelime daha edersen.
Tamam, tamam sustum. Hayır yani biz seninle neden, niye, doğru düzgün niye konuşamıyoruz?
Hayır yani biz seninle neden anlaşamıyoruz? Anlaşamıyor, anlaşamayız.
Neden anlaşamıyoruz?
E çünkü Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı, Ali Bıçakçı.
Ama sen bak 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 hala Ali Bıçakçı sen diyorsun.
E sen açıyorsun.
Ben mi dedim? Sen dedin.
Ne zaman söyledim?
Benim, benim, benim ağzımdan Ali Bıçakçı çıktı mı?
E sen beni bara çağırıyorsun, bir bakıyorum Ali Bıçakçı orada.
Tamam ben özür diledim.
Yani yapıyorsun, yapıyorsun.
Ben özür diledim.
Hangi özür?
Özür dilemek erdemliktir.
E benim adım Emir bir kere.
Ne alaka şimdi kelime şakası yapıyorsun bana?
Ee, Efsun böyle değil bu.
Sen yani...
Bıçakçı, Ali Bıçakçı. Yeni olayımız da bu.
Ya ben çıkarmadım. Sen olayı çıkarıyorsun. Ben tanımam etmem adamı yani.
Benim ismim Emir.
Hadi kalk.
Nereye kalkıyorum?
Kalk kalk. Tedbirli mekan yapıyoruz. Kalk.
Ya bir de böyle laflar ediyorsun yani.
Kalk kalk kalk.
Ama bak laflara bak.
Kalk hadi. Kalk Emir.
Ne ol? Yine ne oluyor? Ha beni ne hangi sürpriz bekliyor beni şu an?
Emir kalk. Görürsün kalk. Kalk, çok büyük bir şey yok. Beklenti yükseltme. Kalk.
Bir rahat yok ya. Bir rahat yok ya.
Al ceketini de. Üşürsün sen. Hanım evladısın sen. Gel. Şaka. Şaka yaptım. Ben üşürüm diye dedim. Hadi gel. Gel.
Sana üç sayfada da anlattığım gibi Leyla. Biz çifttik. Tek kaldık be. Birken iki olalım. İkiyken üç olalım. Ne bileyim, üçken çoğalalım isterdim.
Of! Bankacı mıydı bu Leyla?
Evet.
Yani kadın sayısalcı, sözelci değil. Yani o yüzden senin bu üç dört sayfalık hikayen maalesef işlemez bu kadında.
E ne yapayım ben şimdi gidip karıma hesap ekstresi mi vereyim yani ilişkimiz böyle yürüdü bitmesin falan gibi mi yapayım, ne yapayım?
Ayrıl.
Ayrıl mı? Aa! Lütfen duymamış olayım. Dört sayfa ezberledim. Nereye ayrıl?
Acımasız ol. Net ol. Matematiksel ol.
Matematiksel.
Yani şimdi bu sana ayrılalım demiş ya. Onu şaşırt. Sen ayrıl ondan. Kaçan kovalanır.
Nasıl ayrıl? Böyle bir şey yok. Hadi ben bu kozu oynadım. Benim karım net bir insandır. Bir anda resmine rest dese ben ne yaparım? Bir de diklenir çünkü böyle resmine rest şeklinde yaklaştığı için ben ona cevap veremem. Kozumuz elimizde patlamasın.
Biz o kozların kitabını yazdık aşko. Şimdi beni can kulağıyla dinle. Öyle yarım enerjiyle değil. Can kulağıyla, beş kulakla, dört gözle. Ayık ol.
Gel gel gel. Oh. Gel. Sana tatil zevki yaşatıyorum bak. Bitmedi günümüz, bitmedi. Gel. Ay su sıcacık. Emir koş. Ha? <laughs> Çok iyi. Otur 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 otur. <laughs>
Ee, ortaklığımız bitti. Kurtulduk birbirimizden.
Boşuna bu inat, bu hırs. Ben üç ay sonra yokum ya. Ay, dilimde tüy bitti bunu söylemekten artık.
Benim için fark etmez. Ben zaten ayrıldım. Sen ne yapıyorsan yap. Sen bilirsin.
Emir, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Geçen gün Kaya Bey'le ilgili konuştuğumuzda sen o benim babam değil demiştin. Ne demek istedin orada?
Çözülmesi zor, geçmişe dayalı bir problemimiz var diyeyim. İkimizin arasında.
Haddimi aştım, özür dilerim, kusura bakma.
Hani sen diyorsun ya, anne sevgisi nedir bilmeden büyüdüm diye. İşte ben de baba sevgisi nedir bilmeden büyüdüm. Hiçbir fikrim yok.
Kusura bakma.
Yani bu sayede senin bu zengin ve patronun şımarık oğlu tezini çürütmüş oldum. Kusura bakma.
Yarını deşmek istememiştim, özür dilerim. Ama teşekkür ederim. Bu bilgiyi benimle paylaştığın için.
Çok değişik bir enerjim var biliyor musun? Sanki insanın ruhunu delip içinden geçenleri okuyorsun.
Keşke içinden geçenleri okuyabilsem. Aklından neler geçiyor bir bilsem.
Belki de kitabı yanlış yerden açıyorsundur.
Ya işte. Bir şeyi de becerebilsem ya. Bir şeyi de becerebilsem. Ay hadi kalk gidelim. Garsonlar evlerine gitsinler, bizi bekliyorlar. Hadi kalk. Hadi hadi kalk kalk. Hadi kalk. Kurur kurur bir şey olmaz. Onu sen takıldın şimdi. Ben seni biliyorum. Pimpirikli. Yetiştiremedim. Neyse.
Gel buraya.
Ay yine bir ceket vakası mı? Hı?
Ha, ceket demişken benim bir tişörtüm vardı kahve döktüğün, onu unuttuğumu zannetme sakın.
Ya. Ay ben onu toz bezi yaptım ya. Evde yerleri siliyorum. Tabii çok kullanışlı, harika. Bir tur veririm.
En sevdiğim tişörtümdü o.
Ben de çok seviyorum. En sevdiğim toz bezim. <laughs>
Basic'ti ama en sevdiğim tişörtümdü. Güzel bir geceydi.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burası benim odam. Emir Bey.
Efsun Hanım.
Bu işin peşini bırakmayacağım biliyorsunuz değil mi?
Hangi işin?
Senin kliniğe geri getirme işini.
Sen beni klinikten atmaya çalışmıyor muydun?
E tamam işte. Sorun da bu ya. Benim seni atmam lazım. Benim seni göndermem lazım. O yüzden sen kendi kendine istifa edemezsin. Patronluk bunu gerektirir.
Yakışır patronuma.
<laughs> Kahve yapayım mı sana, ister misin?
Ee, olur. Olur.
Hadi o zaman.
Hadi.
Efsun. Ee, Efsun Hanım.
Ali Bey, merhaba, merhaba Ali Bey. <laughs>
Merhaba.
Ali Bey.
Emir Bey. Ha şey, e, Kaya Bey sağ olsun odama göndermiş de.
Biz Emir'le beraber.
Biz de tam iyi geceler diliyorduk. Ben sizi tutmayayım. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ali, Ali senin bu saatte ne işin var benim odamda ha? Ne işin var ya? İnsanlar gö- ne diyeceğiz şimdi? Ya beni ne kadar zor duruma düşürüyorsun farkında mısın?
Efsun son gecemiz, içeri sohbet ederiz.
Yok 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 içmeyiz, sohbet falan etmeyiz. Benim yarın uçağım var, ben erken yatacağım. İyi geceler. Hatta sana da iyi yolculuklar. Amerika'ya benden selamlar. Hadi. Hadi bakalım.
Sen bayağı kaptın bu işi ha. Şef.
Ha. Kariyer planımda bir değişiklik yapıp sana rakip bir yer açayım diyorum. Ne diyorsun?
Besle kargayı oysun gözünü diyoruz kardeşim benim.
Ben sana cerrahlık teklifleri geliyordur sanıyorum. Sen şef olmuşsun bayağı.
Nereden buldun beni? Tabii ki sen söyledin.
Ee, ben sizi yalnız bırakayım. Siz biraz konuşun.
Gel gel. Gel bakalım. Ellerimle yaptım.
Sen mi yaptın?
Tabii ki de.
Hmm, çok güzel olmuş. Ne var bunun sosun içinde?
Aşkımı kattım diyelim.
Hmm. İyi. Şımarma diye dokuz veriyorum. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Hı. Ee, buraya tadıma gelmedin herhalde.
İnsan halefine bir şeyler öğretmeden gitmez değil mi? Sorularım var sana.
Tamam, içeride konuşalım.
Ay, yok yok sen ye yemeğini. Ben seni burada bekliyorum. Bekliyorum bekliyorum ben sen ye.
Ne oldu?
Ay, çok sıcakmış, çok sıcakmış yandım.
İyi misin?
E, iyiyim iyiyim. Hiçbir şey de yok.
Dur, dur, dur. Tamam. İçeriden bir krem bulalım sana, gel.
E, ya yok yok bir şey ama şimdi yıkarım geçer ne?
Olmaz öyle. Hadi yürü, yürü. Ya çocuk gibisin Efsun ya. Niye bakmıyorsun arkana? Mutfak burası.
Şu çantamı al, dosyamı al şurada. E, şu gece nöbetleri sayı olarak tutmuyor.
İptal edilenler olmuştur. Sisteme günlük giriş yaparsan görürsün.
Hmm. E, tamam tamam. Şu depo sayımında hata var mı? Baksana. Ha Yaşar, Yaşar gelmiş. Yaşar gelsene. Merhaba.
Efsuncu bu nasıl bir tesadüf?
Gel gel. Biz de ders çalışıyorduk.
Emirciğim.
Yaşar. Hayırdır? Sen niye geldin?
Vallahi. Yo yani çok da öne- önemli aslında. Önemli de bir şey oldu. Onun için ben ciddi konuşmaya geldim.
Aa, önemli bir şeyse ben kalkayım gideyim.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Olur mu?
Yok kalkayım gideyim, kalkayım gideyim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. İtiraz istemiyorum. Biz bir aileyiz. Öyle düşünelim.
Evet.
Şimdi her şey bu kadar yolunda giderken bir taraftan da sen bu ülkenin en yakışıklı, en karizmatik, aynı zamanda başarılı, kaliteli ve geleceği parlak bir estetik cerrahısın. Her şey bu kadar yolunda giderken bu çekip gitmek neden? Tıpkı benim evliliğim gibi. Her şey yolunda giderken bir anda laps diye geldi. Ayrılalım dedi. Bana diyor ayrılalım diye. Ha? Özelime girdi. Pardon, pardon. Ama sen bu şirkete emek verdin. Sen bu şirkete kanınla, terinle, ruhunla. Ama diyorsun ki bana bir hafta uzaklaştırma verdiler. Ben çekeyim gideyim. Oluyor mu be? Ha? Yani her şeyi böyle bir çizip atmak o kadar kolay mı yani? Şirketten ayrılmanı açıkçası istemiyorum. Kendi adıma konuşsam istemiyorum. Aranızda da bir problem varsa iki yetişkin olarak size çift terapisini uygun görüyorum. Karıma da söyledim, kabul etmedi. Dedi ki hipnoz olsa artık kâr etmez dedi yani. Artık biten bitmiş dedi. Giden gitmiş dedi.
Emir'cim açıkçası ben zaten eminim senin kliniğe geri döneceğine ama işte öyle ben kendim geldim. Hani oturmaya.
Hı.
Ay, sıkılıyorsundur belki dedim. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Öyle. Yemek mi yesek, ne yapsak? Acıktın mı sen? Yemek yedin mi? Var mı menü falan? Yedin mi sen?
Ah yedim ben.
Ha. Ne yedin? İyi mi?
Ee Meteciğim? Seni hangi rüzgar attı buraya?
Mesai saatlerinde herkesin tek tek gelip Emir'le konuşması tesadüf değil gibi geldi bana. Ha?
Bilmem.
Ben olmadığıma göre artık benim hastalar da sana geliyordur ha. İşin başından aşkındır.
Yoğunluk var biraz.
Var mı?
Var.
Güzel. Evet Mete.
Evet.
Mete.
Uğurlu neşterim. Ee, sana veriyorum böyle anı olarak kalsın diye. Benden bir anı. O yüzden bu popo kaldırma operasyonlarında ben çok iyiyim ya. O işte onu hmm. bu neşterle yapıyorum. Uğru olduğuna inanıyorum. Ya tabii ki benim yetim de yadsınamaz ama bir uğru var bence.
Bu neşterin senin için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum.
Evet.
Sağ ol Mete.
Evet.
Bir sonraki iş yerime benimle geleceğinden şüphen olmasın.
Anlaştın mı bir yerle?
Soğuk bir şey ısmarlayayım mı?
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Umut var mı sence? Bence de.
Kim yiyecek bunları?
Sen.
Ben.
Yani bunlardan birini yiyecek olsan hangisini seçerdin?
Çıtayı daha nereye çıkaracaksınız acaba?
Evet. Hadi seç birini. İşte bu. İşte bu. Emir Demirhan bu çünkü. Hiç beni şaşırtmadın.
Yani?
Yani sen bu kadar seçenek arasından, ki ben şuna bayılıyorum biliyor musun? Haftada üç gün yiyorum. Bu kadar seçenek arasından çileği seçtin. Bu ne demek?
Bu ne demek?
Sen içgüdüsel olarak en sağlıklı karara doğru yöneliyorsun.
Hı.
Şimdi iki kararımız var vermemiz gereken. Gitmek mi, kalmak mı? Ben seni tabii ki yönlendirmek istemem ama bence en doğru kararı vereceksin. Kalmak burada duruyor diye düşünüyorum ben. Anlaştık değil mi? He?
Hmm.
Bir saattir konuşuyoruz. Ne meyve, sebze. Çok konuştun, çok konuştun. Önemsiz. Bir şey yok. Konuşuyoruz.
Emir'cim, biz baş başa konuşsaydık keşke.
Ay yok yok, siz keyfinizi bozmayın. Ben şu pastayı almaya geldim de. Benim biraz kan şekerim düştü. Kan şekerim düşünce de ben çok sinirleniyorum. Buraya her an dağıtabilirim. O yüzden şeker dengesi önemli. Ben bunu alayım gideyim. Size kolay gelsin. Ay yani iyi sohbetler. Hoşça kalın, iyi günler.
Emir'cim,
Hı.
sen neden kendinden fersah fersah geride, yetersiz, kapasitesiz insanların senin hayatını etkilemesine izin veriyorsun ki? Yani sen koskoca Emir Demirhan'sın. Tamam canım, şimdi sen bir karar aldın. Biz bunun arkasındayız. Zaten bu kliniğin kaybı olur.
Bak bugün duyduğum tek doğru söz bu.
Ya Emir'cim, bak sen ne karar alırsan ben senin arkandayım. Biliyorsun ben klinikte de aslında senin için varım. Bak bir tek ben de değil. Bütün ekip senin arkandan gelmeye hazırız. İstersen ben hemen konuşurum.
Sakın Gülden. Ben öyle bir şey istemiyorum. Benim amacım kliniği batırmak değil. Sakın.
Tamam. Ama şunu bil. Benim burada hep yanı başında olduğumu bil, bana yeter.
Sağ ol Gülden.
Fena çok.
Dediğim gibi sakın.
Su var.
Soğuk bir su ister misin? Boğazında kalmasın. Efsun Hanım'a benden bir soğuk su.
Ne yaptın şimdi?
Güven, güven telkin et.
Konuşma.
Ekibi toplamak iyi hamle.
<laughs> Ama sen de işe yaramadı desene.
İşimle duygularımı karıştırmam demiştim. Neyse ben spora gidiyorum. İstersen seni de bırakayım geçerken. Ali Bıçakçı.
Hala bitmeyen soruları var herhalde. Neyse ben gideyim. Sizin muhabbetiniz uzun sürer.
Ne arıyorsun? Ne? Ne?
Yeni yaptım.
Ah, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Oturabilir miyim?
Aa, lütfen, lütfen otur. Daldım ben, kusura bakma.
Kolay gelsin. Tamam ya, üzme kendini. Sen elinden geleni yaptın. Hatta bence fazlasını yaptın.
Ama ne yaparsam yapayım işe yaramıyor. Ay, görmedin mi? Umrunda bile değil. Çekip gitti nasıl? Hiç umut yok bence.
Çünkü onu çözmesi gereken şey klinikle ilgili değil. Seninle ilgili de değil Efsun. Onun derdi kendiyle.
Ama ben bir şekilde olanlardan kendimi suçlu hissediyorum.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yapma.
Ama yok, bir şekilde benim de payım var. Ama halbuki ben ona zarar verecek bir şey asla yapmam. Yani onun kariyerine zarar verecek bir şey yapmam. Sonuçta geçici de olsa aynı gemideyiz. Ona olan bana da olur yani onun hesabını.
Biliyorum. Sen insanlara zarar verebilecek biri değilsin zaten. Ee, <clears throat> yani bak ben Emir'i çok iyi tanıyorum. O kariyerine çok önem veriyor.
Evet, biliyoruz onu.
Yani kimsenin de zarar vermesine izin vermez. Hatta ona zarar verebilecek tek şey yine kendi hırsıdır ha. Sen üzme yani kendini, olur mu?
Yani bir şekilde kararını tekrar düşünmesini sağlayabilsem. Ay ne taş kalpli senin arkadaşın ya.
Öyle.
Neler yaptık burada, ekip kendini yırttı. Tamam e, çok başarılı değillerdi. Evet, beceremediler. Ben onlara anlatmıştım, çalıştırmıştım derslerini ama yapamadılar. Ki böyle yapmayın demiştim, şöyle yapın demiştim ama yetenekleri bu kadarmış, olsun. Ama sonuçta uğraştılar. Yani insan sevildiğini, önemsendiğini hissedip karşılık vermez mi hiç? Yok, yok ama öküz. <laughs> Pardon. Sarp, sen Emir'i çok iyi tanıyorsun. Yok mu onun böyle yumuşak bir tarafı? He? Benim ikna edebileceğim. Söyle söyle hadi.
Yani bir şey var aslında.
Ne?
Eski Türk filmleri.
Eski Türk filmleri mi? Emir ve eski Türk filmleri.
Evet evet.
Aa, şaka yapıyorsun.
Yo vallahi öyle ya. Acayip seviyor ya. Pamuk gibi oluyor yani çocuk izlerken. Çok saçma.
Aa, ne alaka ya? Ah.
Aramızda kalsın ama, olur mu? Benden duymuş olma yani.
Sarp, teşekkür ederim. Çok iyisin.
Rica ederim.
Çok iyisin. Teşekkür ederim.
Nereye?
Çok sağ ol.
Efsun dosya...
Hayatımı kurtardın.
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.